Seyirciler. Karşısı Esenbek.
Evet.
Kara.
Şimdi Mangır'ın en yüksek zirvesindeyiz.
Kale. Öbür tarafı
Şimdi buradan şu an Payas istikametini alıyoruz. Bu görünen dağlar Payas.
Dur. Ailem mi?
Efendime söyleyeyim. Oradan dik yukarı Payas'ın üstü, Karafakırı'nın üstü.
Burası
Karşı dağlar Mığır Dağı. Mığır Dağı karşı orası. Şu yaylalar Karacaören Yaylası. Efendime söyleyeyim. Küllü, Seydihan, karşı dolanıyoruz. Akkaya Dağları. Akkaya karşımızda. Oradan doğru geçiyoruz. Yonsul istikameti. Bak şu görünen derenin içindeki evler Yonsul'un evleri.
Bayrak şeyine girme Bay Murat.
Şu da Bay Murat şeyden geçti.
Maydanoz oldu.
Maydana <laughs> oldu. Ondan sonra geç, geçir güzellik
Olur mu lan, güzellik kattık.
Maydanoz da salataya güzellik katıyor.
kattı. Ah. Ondan sonra bu da Bay Mustafa şeyi, bu da soğanı samırsağı.
Sarımsak değil mi? Domates de de.
<laughs> Ondan sonra geçelim şimdi şeye.
Azıcık namuslu olsun ha.
Şu karşı Karaoğlan dağları, İnanç Dağı geçtik.
Bay Murat fazla uzağa gitme.
Alan Yaylası. Bu karşı görünen yerler Alan Yaylası. Efendime söyleyeyim. Oradan Daza yukarı gelir. İnelim buradan aşağı doğru. Alan Yaylası'ndan beri Paşaoğlu, Haymaçınar,
Kaleye unutma kaleye.
efendime söyleyeyim. Şu Şalan Kalesi. Karşıdaki ha, Şalan Kalesi. Şalan Kalesi'nin kale dibi. Buralar kale dibi. Efendime söyleyeyim. Şu karşı taraf
Bay Murat beride dur biraz.
Bedirik Yaylası. Karşılar Bedirik.
Abi ne esiyor Bakmakta şey, şeyde yani, şeyde yani.
Bedirik. Ondan sonra beş beri tarafa Ecevit Mahallesi. Daha beri taraf Esenbek Yaylası. Bu görünen yerler Esenbek. Ondan sonra geçer. Oradan İskenderun istikameti ve geçer. Şurası da Derebanı. Derebanı'nın deresi burada. Tekrar geri döner. Payas istikameti.